Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Arsenal oynuyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi artık hızlı olmam gerek çünkü zaten çok az çekiyorum. Ne oldu lan? Allah Allah. Neyse, Real Gun Ronald seçimi standart oynayacaktım ama neyse. Ee, oha. Oğlum ne hızlılar ya. Dur şöyle. Ee, <clears throat> oğlum konuşmadım mı ben ya? Neyse. Aa, öldüm. Ara sıra kesebilirim arkadaşlar. Çünkü silahlı oyunda konuşursam oyun zorlanıyor. Yani konuşursam çok zor oynuyorum. O yüzden bazı yerleri keserim ama kesmekte şey sarmıyor açıkçası söyleyeyim. Size. Ee, o yüzden çok az kesilmiş bir video olacak. Belki hiç olmayabilir, bilmiyorum. Ama ama, ama bazı yerleri de kesebilirim de. Yani öyle söyleyeyim. Oğlum ne oluyor lan şu an? Bunu da aldınız. Haha. İlk oyunum, ilk oyunu yendim. Ama çok kısa sürdü ya. Bakayım iki dakika sürmüş bu oyun. Bu oyun galiba iki dakika sürüyor. Neyse. Ee, hmm, şimdi yeni bir oyuna girelim. Evet. <clears throat> Evet, hadi. Hadi hadi çabuk çabuk. Tıkla. Ha, burası dolmuş. Hadi bakalım. Bu maçta yenebilecek miyiz? Ee, al al. Ha ha. Hayır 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 hayır. Ah, çok güzel. Çabuk oğlum, çabuk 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 çabuk. Ah, öldürdüm. Güzel. Hemen şöyle bir gidelim. Al. Al. Ah be. Lan oğlum. Oğlum bizim adam böyle öyle niye öldürmedi ya?
Oğlum vallahi ölecek gibiyim ya. Her yer adam kaynıyor. Oo. Oğlum şu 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 o işte o beni daha önce öldüren adam çok iyi oynuyor. İyi oynuyor sanırsam ya. Ah bu işte. Ah. Öl. Ha. Ya. Ölmeyin. Şöyle uçmayın ya. Hiç sarmıyor vallahi uçarken. Ee, neredeler? Aa, buradalar. <laughs> Ee, bu video arkadaşlar belki bir on bir dakika bulabilir. Bilmiyorum ama en fazla on bir dakika çekerim. Ee, al. Aa, ölmedi ya. Ah. Ee, oğlum korkuyorum. <laughs> Ee, aa, aa. Ah, dur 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 dur. Ni ni ni. Öf, hadi bakalım. Ama standart çok fazla sürüyor. Daha önce Raven şey iki dakika sürmüş. Standart bir altı dakika sürüyor. Sürüyor yani. Ya. Öldürün ha, çok güzel. Çabuk oğlum, hızlı olmam lazım ya. O zaman daha çabuk öldürüp daha çabuk bitiririz. Öf, yine öldüm. beş dakika olmuş şu an. <laughs> Abi çok ama çok ama hareket ediyorlar ya. O yüzden öldüremiyorum. Ya üf, zıplamayın, zıplamayın. Lan. Oğlum zıplayınca ne değişiyor ki acaba? Ah, gelin oğlum gelin. Ah ah ah. Şurada bir adam daha var. Evet, öldürdüm bunu da, çok güzel. Al oğlum sen de. Oğlum vuramadım lan. Harbi vuramadım. Nerede? Ha, şurada doğdular galiba ya. Al. Al. Çok güzel.
Ah, öldüm. <sighs> Hadi bakalım ya. yirmi iki oldum. Hızlı oynamam lazım. Öf, yine öldüm. Şu Hello Panda Roblox galiba bana çık diyor oyuna. Yani o zaman daha iyi oynayacaksın değil mi kardeş? Allah. Al. Al. Çok güzel. Ah ah. Evet, çok güzel. Ah ah. Ah! Öldürdüler ama saymadı ya. Benim A saymış ya. Tamam. Çabuk in. Aa! Hadi otuz oldum, çok güzel. Çabuk oğlum. Hatta bu, bu videoda hiç kesmedim ha. Hep konuştum <laughs> geldim öldüm. Ya şunu, şunu öldürseydim güzel olacaktı ya. Çabuk çabuk çabuk. Al, çok güzel. Dur oğlum, değiştir şarjörü. Evet, çok güzel. Al. Al. Al oğlum, dur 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 dur. Aa! Üf, oğlum çabuk ya. Çok da hızlı hareket ediyorlar. O zaman kalıyorum ha, çok güzel. Çok güzel. <laughs> Oğlum adam olacaksınız lan. Adam olacaksınız. Dur. Oğlum no. <laughs> No dedim. <laughs> Hemen diğer oyunumuza geçelim. Evet, diğer oyunumuza geçtik. Çabuk hızlı olmam lazım. Al. Hemen bir kill. Bir kill daha. Sonra ölüm. Bir kill. Sonra al. Lan. Lan. Lan mouse takıldı. Dur. Heh, tamam. Mouse'u düzelttim. Aa! Yeter artık. Video kaç dakika olmuş? dokuz dakika olmuş oğlum ya. Çok uzadı bu video. Al. Dur şunu, şu canı al. Hiçbir adam da yok şu an. Al.
Aa, Ninja yıldızı. Ah, Ninja yıldızı. Oğlum hızlı olmam lazım. Benim <laughs> yeter artık. Şu anda arkadaşlar videoyu kesebilirim. Al. Aa! Şimdi arkadaşlar birazdan videoyu keseceğim. Sona sonu doğru devam ettireceğim. Aa! Oğlum öldürün onu, canı az onun. Güzel. Aa, ya <gasps> vuruyordum ya. Neyse hadi. Oğlum arkadaşlar şimdi durduruyorum sonra. Evet arkadaşlar şu anda birisi Golden Knife'a geçti. Ah hayır. Uh. Al oğlum. Gitti o da. Ah ah ah. Aha! Yine birincilik, yine birincilik. Ah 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 ah. Of. Yine birincilik aldım. Evet arkadaş, <clears throat> evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar da beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.